Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Deli Hemşire ile konuşacağım WhatsApp'tan dedi. Korkaksın, gelemiyorsun dedi. Dedim korkak değilim. Şimdi bugün mesaj atacağım Deli Hemşire'ye. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi yazışacağız. Şimdi yazışacağız da o ki. Ha, şeymiş, babammış. Şimdi yazışıyoruz. İlk ben mi atsam ya? Dur bir ilk sallayayım bir şeyler. Atacağım. Bitti. Gönder. Şimdi arkadaşlar görecek galiba. Aa, gördü. Hatta şu an çevireyim ki yazıyor. Deli hemşire yazıyor arkadaşlar. Şöyle Allah kameranın şurasına. Deli hemşire. Şu an arkadaşlar buradayız. Şu an yazacak arkadaşlar. Bakalım neler yazacak. Neler neler yazacak. Bakalım. Merhaba ha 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 yazmış. Boş boş konuşuyorsun ya. Anca o kadar boş boş. Ya kı biraz korkutayım. Yakın da yiyim ve gelme me az kaldı.
Buraya söndür, oraya gir.
Abla, kimle mesajlaşıyorsun sen? Kimle mesaj? Arkadaşınla mı?
Evet.
Tamam. İyi, sen içeri geç istiyorsan. Ha?
Tamam.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay. Hayır senin. Abicim şöyle reklamlar girince valla sinirleniyorum yani. Bak yine reklam girdi. Bizim telefona virüs girmiş. O yüzden diyorum arkadaşlar, hep reklam giriyor. Senin yaşını tahmin edebiliyorum. Ne lan benim yaşım? Beni şey yapamazsın diyeceğim. Korkutamazsın. Korkutamaz. Yanlış yapmaz. Korkutamazsın.
Korkutamazsın. Arkadaşlar atıyorum 10 yaş boy. Ono! Lan nereden bildi bu? Lan deli hemşire. Buralarda bir yerlerdeysen. Ne oldu? Haha. Bak bir de arsız arsız gülüyor. Şimdi şey yazacağım. Sıkıyorsa evime gel. Yok, sıkıyorsa resmimi at bana diyeceğim. Sıkıyorsa resmimi at bana. Deli hemşire. Şunun profiline bakın. Yazıyor. Yazıyor. Deli hemşire, sıkıntılısın oğlum sen. Yazıyor. Bakın neler yazmış. Merhaba yazmış. Ha ha ha. Ben bir şey yazdım. Merhaba ha yazmış. Yazıyor. Hala yazıyor. Yazsın, bekleyelim. Yazsın yani, bekleyelim. Yazıyor şu an. Bekle beni. Bir de el işareti yapmış anasını satayım. Tamam, bekleyelim. Bekleyelim.
Kızım, içeri gir, oranın ışığını kapat.
Dur bir. Oha! Dur bir. Dur bir. Nereden? Dur bir. Nereden çıktı lan bu? Dur bir saniye. Dur şimdi. Dur bir. Oha! Arkadaşlar dur, reklama girdim. Oha! Hemşire. Sen oha, ne yaptın oğlum sen? Bak hala yazıyor. Elim ayağıma dolaştı. Dur. Dur şimdi, dur. Bekle, daha çok zaman var. Oha! Dur şimdi, dur sen. Uf, elim ayağıma dolaştı. Benim arkamda ailem var ve sen bana bir şey Dur, reklama giriyor. Durun be arkadaşlar.
Aniden gelen sosyalleşme isteği mi?
Şunu durdurayım, geliyorum. Reklama giriyor çünkü. Arkadaşlar geldim. Şimdi ne yazmış? Bakak. Ne yazmış? Bekle, daha çok zaman var. Bekle. Senin burcunu tahmin edebilirim. Bebek hadi yaz. Bak. Oğlum. Bana bebek mebek gibi laflar söyleme. Bak oğlum, bana bebek mebek gibi laflar söyleme dedim. <clears throat> Şimdi ne yapacak acaba? Yazıyor. Profile bakın. Allah'ınızı seversen. Aslan burcu ve yaşadığın yer İstanbul. Nereden biliyor? Arkadaşlar bu nereden biliyor? Arkadaşlar bu nereden biliyor? Bekle, foto atacağım. Arkadaşlar bu nereden biliyor? Arkadaşlar. Nereden biliyor oğlum bu? Dur bir dur sen. Ekibimle geliyorum. Ekibimle gibi yine bir foto atacakmış. Bakalım ne atacak. Ekibimle geliyorum yazdım arkadaşlar yani daha ne diyeyim. Ama arkadaşlar daha demin ki attığı foto. Oğlum hiçbir yerde yok lan. Hiçbir yerde yok. Dedim olsa tamam diyeceğim. Ama hiçbir yerde yok. Bakalım ne olacak. Foto atacağım diye. Ha, atsın hadi, atsın hadi. Atsın hadi. Ha? Yalana bak. Abi nerede bu? Bak bak sen. Oğlum benim korkutamazsın.
Balkona çık. Ben oradayım. Oğlum ben çıkmayacağım, korkuyorum ya. Ben çıkmayacağım, korkuyorum. Arkadaşlar geldim şimdik. Yazacak. Ne, ben oradayım. Balkona çık, ben oradayım. Abi ben çıkmayacağım. Korkuyorum çünkü. Ya bir şey mi şey yapar. Bak hiçbir yerde yok. Al hiçbir yerde yok abi. Of, çok tırsıyorum ya. Geldim arkadaşlar. İki tane, bir tane video atmış, bir tane resim. Bir tane bu resim. Bir de video atmış. Dur videomu izleyeceğim. Hı? Yazacak. Ben abi bak sensin, ha ha ha. Deli hemşire ben kapatıyorum. Korktum abi, ben kapatıyorum. Tekrar 3 kez hadi. 12 dakikam var. Oğlum ne diyorsun abi? Hayır. Ha ha ha. Abi hayır, ha ha ha. 10 yazmış. 9 8 7. Arkadaşlar ben kapatıyorum videoyu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok korktum. Bay bay.